Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu yapma ve kuru sıkıdan dönme silahlar hakkında bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi birçok kişi mesela ruhsat alması işine gelmeyen bazı insanlar yapma ve kuru sıkıdan dönme silahlara meylediyorlar. Bir kere şunu ben belirteyim arkadaşlar. Bu çok tehlikeli bir olay. Yani özellikle bu kuru sıkıdan dönme silahlar insanı sakat bırakır, kör bırakır. Neden? Çünkü gerçek merminin basıncına kuru sıkının metali dayanamaz. Yani gerçek silahın metali gibi metali kuru sıkıda kullanılmıyor. Onlar dökme çelik demeyeyim de daha değişik bir teknolojiyle üretiyorlar arkadaşlar. Gerçek silah gibi değiller. Onlar ancak kuru sıkı mermilere göre onların çeliği ayarlanıyor ve ona göre sertlik kuralları var arkadaşlar bu kuru sıkıların. Bir de bunu şey yapıyorlar, yani bu kuru sıkının namluyu çıkartıp oraya normal yapma namlu koyup işte normal silah gibi insanlara satıyorlar. Bazıları da bunlara aldanıp alıyorlar. Yapma silahlara gelince <clears throat> arkadaşlar o da bir tehlike arz ediyor. Çünkü bu fabrika çıkışı gibi olmaz onların çeliği ve metali. Onlar sonuçta bir tehlike arz ediyor. Mesela bu benim kendi silahım. Şöyle şarjörü bırakayım. Şimdi bu silahın metaliyle kuru sıkı ve yapma silahın metali bir değil. Bu soğuk dövme çelik arkadaşlar. Bu fabrika çıkışı bir silah. Bunun metali ve çeliği mermiye göre ayarlanıyor. Ona göre sertliği ayarlanıyor. Mühendisler tarafından. Siz olun, sakın ha ve sakın kuru sıkıdan dönme ve yapma silahlar meyletmeyin. Ya sakat kalırsınız, ölüme kadar gider arkadaşlar. Çünkü internette bazı videolarını ben görüyorum mesela kuru sıkıdan silah, dönme silah ateş ediyor. Kapak takımı birden geriye fırlıyor. Yani bu gözüne gelir, kör eder. Ne bileyim yani bir hasar verir arkadaşlar. Yani Allah göstermesin kör bile olabilirsiniz. Ölüme kadar da gidebilir. Yani o açıdan siz olun, kuru sıkıdan dönme silahlara, yapma silahlara meyletmeyin. Şartlarınız uyuyorsa bir tane ruhsatlı silah edinin. Her zaman için fabrika çıkışı, çeliğin sertliği, mermiye, yüksek basınç mermiye göre ayarlanmış silahları tercih edin arkadaşlar. Hani birkaç lira var diye canınızdan, sağlığınızdan olmayın. Onların hepsi tehlikeli işler. Elinizden geldiği kadar uzak durun. Ve özellikle de internetten bu tarz silah satışından bulunan dolandırıcılara karşı da dikkatli olun. Bu aralar onlar da çoğalmaya başladılar. Ona göre hazırlıklı olun arkadaşlar. Evet.
Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kısa bir bilgi oldu arkadaşlar. Umarım videom size yararlı olur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize keyifli, güvenli atışlar dilerim.